Bismillahirrahmanirrahim. Sare, bak hediyen geldi. Şimdi açıyoruz. Elhamdülillah Öncü Ol Yardım Derneği olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve şu an birazdan bu Sare kızımızı da sevindireceğiz. Ona da hediyesini takdim edeceğiz inşallah. Rabbim bütün hayır yapan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Yaptıkları hayırları kabul etsin inşallah. Gördüğünüz gibi arabamız kutusundan çıkıyor ve çok güzel bir araba. Sare de bunu beğenecek. Bakalım beğenecek mi?
Bizler de sizlere ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ben kesin beğeneceğine inanıyorum.
Allah sizlerden de razı olsun.
Evet. Amin inşallah.
Amin cümlemizden razı olsun.
Bu hayra vesile olan herkesten Rabbim razı olsun inşallah. Onlar sayesinde böyle güzel hediyeleri ailelere veriyoruz. Teslim ediyoruz elhamdülillah. Şöyle bir yatıralım şöyle biraz istersen. Şimdi siz oradan çekin. Ben de şöyle. Evet, Sare'nin arabası ortaya çıktı. Evet, şu an gördüğünüz gibi arabamızı otomatiğe aldık. Hızını da düşürelim. Çünkü burada hız yapamazsın. Şimdi babası kızımızı bir oturttursun bakalım. Evet. Yetişmiyorsa şunu takalım ayaklarına. Burası da yetişmediği zaman ayaklarına takabilmek için. Evet. Şimdi bir kullan bakalım. Evet, nasıl, beğendin mi? Güzel mi?
El salla bakayım buraya, el salla. Maşallah.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi evet.
Selamünaleyküm. Öncü Ol İnsani Yardım Derneği olarak Rabbimize şükürler olsun. Sizlerden gelen hayırlarla, yardımlarla bir aileyi daha sevindirdik. Sare kızımıza bu güzel hediyeyi vermiş olduk. Sare kardeşimiz okula gidiyor ve maalesef Teneffüslere çıkamıyormuş kendisi. Bundan sonra akülü arabasına sahip oldu. Teneffüslere çıkabilecek inşallah sizlerin sayesinde. Rabbimiz bu güzel hayırlarınızdan dolayı sizlerden razı olsun. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sare kardeşim, bir el sallamak ister misin? Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bir de kullan görsünler. Rabbim sizden razı olsun inşallah. Siz bu ailenin bir sıkıntısını giderdiniz. Rabbimiz de sizin bütün sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Allah'a emanet olun.
Ben de Öncü Ol Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Başta başkanımıza, değerli üyelerine, emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize bu tekerlekli sandalyeleri verdikleri için. Bundan sonra çocuğum teneffüslerde rahat rahat gidip gelebilecek, bir sandalyeye mahkum olmayacak. Bundan dolayı emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah emeklerini kabul etsin.
Amin.